Dayısı söyle. Dayı, ne yapıp edip kurtar beni buradan. Ne oldu lan? Oğlum, bana bak bir şey mi yaptılar lan? Şişt, neredesin sen? Daha ne olsun dayı? Nerede olacağım? Evin birinde. Ama sen şey şey dedi miydin yani? Bu hani şeyde? Evet, oradayım. Ama burası benim evim değil ki. Ben kendi Hı? evimizi özledim. Bizim evimizi. Seni, annemi, ninemi, Mahallemizi çok özledim dayı. <laughs> Dayısı biz de seni çok özledik. Ama... Ama deme bana dayı. Ama başlayan her şeyin sonu kötü oluyor. Ama deme bana. Bari sen deme dayı. Ne diyeyim oğlum? Ben de bilemedim ki yani şimdi. <laughs> sen de bilmiyorsun. Annem de bilmiyor. Babam da bilmiyor. Dedem de bilmiyor. Bu memoyun olacak kimse bilmiyor ya. Ne olacağım ben dayı? Bırakacak mısınız beni burada? Hiçbir şey yapmayacak mısınız ya? Oğlum elimizi kolumuzu bağladılar lan. Ama yani ben çözeceğim. Ben çözeceğim. Yani bu, bu iş böyle kalmayacak. Sabret. Biraz sadece sabret. A ama ya Tamam da ya. Tamam. Anlaşıldı. Memo. Sık dişini oğlum. Biraz sabret lan. Bulunacak yani. Bir yolu bulunacak tamam mı? Tamam. Tamam deyim ben kapatıyorum. ...işimi kendim halledeceğim artık. Sabır kalmadı bende. Bu işi ben halledeceğim. Altan abi ne yapıyorsun? Memo yok ki. Affedersiniz efendim ben alışkanlıkla Memo Bey için de servisi açmışım. Kusuruma bakmayın, ben de üzüntüden. Ben bir şey yemeyeceğim. Ama böyle aç mı yatacaksın? Aç değilim. Uykum var, ben uyuyacağım. ki o zaman. İyi geceler. Mert gelmiyor mu? Yok anne. Aç değilmiş. Uyuyacağım dedi. Alışana kadar üzerine gitmeyelim kızım. Ne zaman anne? Ne kadar sürecek bu alışma? Ya yüzüme bile bakmıyor. Sabretmen gerekecek. Ya uğraşıyorum, gerçekten çabalıyorum ama anlamıyorum ki beyhude bir çaba mı bu? Çocuklar çok hassas varlıklardır. Onlar büyüklerin sahip olmak için yarıştıkları oyuncaklar değildir. Hele Mert çok farklı bir çocuk. Bunca yaşadığı şeyden sonra sana, bana, bu eve alışması öyle kolay olmayacak. Onu zaman tanımak lazım. Onu anlamak lazım. Ya bir günde de biri çık beni anlayacak mı anne? Yani gerçekten merak ediyorum şu dünyada bir günde biri çıkıp beni dinleyecek mi? Ya evet burada da böyle bir kadın vardı ve galiba haklı diyecek mi? Ha anne. Madem kimseden fayda yok ama kendi işini kendi halleder. Aynı düştük be ama. Şimdiden çok özledim. Niye burada değilsin ki? ama bugün telefonda dayı bir şeyler yap nasıl oldum biliyor musun? Böyle resmen yani cımbızdan böyle etlerimi lime lime cımbırdılar yani. Ay çocuğum bizden çare bekliyor. Biz hiçbir şey yapamıyoruz Osman. E yapamıyoruz tabii. Yapamıyoruz ya yani bir tarafta öz anası, bir tarafta öz babası. Bize de affedersin düşecek şey belli yani. Ne bileyim Osman. Neyse dur bakalım, dur bakalım. Yarın olsun da öyle. <laughs> Bu arada yarın demişken ben yarın evleniyorum. Ha, ne? Ne? Yok, hayır yani yarın derken hemen yarın değil, o yanlış oldu yani. Ne diyorsun Osman? Ya yarın gün alacağız. Ondan sonra da gideceğim bir sonraki güne en böyle acilinden hemen ayarlayıp bitireceğim işi yani. E Mahmut? Mahmut yok. Yok hükmünde yani. Yeter be Mahmut Mahmut. Yaren benim artık nikahlı karım olacak. Mahmut da artık üzüntüden neresine kına yakıyorsa orasına yaksın. Estağfurullah. Anneme söyledin mi? Şişt. Sakın ha. O şimdi ortalığı ayağa kaldırır. Bu sefer bu işi böyle sessizden halledeceğiz. Yeter. Ay delirdiniz herhalde ablam. Yani böyle mi olur bu iş? Delirdim. Bu ne ya? Anam bana kız bakar. Mahmut Yaren'e koca bakar. Bu ne ya? Yeter inceldiği yerden kopsun artık ya. Aferin lan sana. Helal olsun sana be kardeşim be. Kopsun kardeşim, kopsun tabii yansın bütün burası. O zaman git gözüm görmesin seni ya. Bak hala bana... ...benim derdim bana yetiyor ablam bak. Yeter bana artık anlatmayın. Ben düşünemeyeceğim bunları. Allah'ım ya. Bir Abla... akıl yok ya. Ablam tamam ya. Senin derdin benim derdim mi var ya? Bizim dertlerimiz ortak tamam. Baba ne yapıyor acaba şimdi yeni evinde? Annesi. O kadın benden nefret ediyor ha Osman. Hani çocuğu daha da bize hiç göstermeyebilir yani. Ne yapacağız? Dur bakalım, dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar? Ele bir sabah olsun da. doğmuyor. Yok. Olur. Öyle deme, öyle deme. Biz çıkacağız bu ofiseden. Bak da gör, çıkacağız bu ofiseden biz. Merak etme sen. Yok anne yok açmıyor. Açmıyor ulaşamıyorum. Nerede bu çocuk? Nerede? Tamam kızım, tamam. Ne olur sakin ol. Onuru ara. Efendim <laughs> dicet. <laughs> <laughs> Alo Onur. Memo yok. Ne demek Memo yok? Ne demek yok? Uykum geldi dedi. Ben de onu yatırdım. Sonra Sonra ne Dilek? Ne? Ne oluyor Onur? Sonra sonra sonrası yok işte. Sonra Memo yok. Oraya gelmiş olabilir diye. Gelmedi. Allah kahretsin gelmedi buraya. Ne olmuş Memo'ya? Yok baba. Memo yok. Yok. Abi, bir pilav versene. Param var mı? Bu kadar var. Bu elindeki para yetmez. Hadi yürü.